Hoş geldiniz. Arkadan sesler gelebilir çünkü televizyon falan çalışıyor.
Evet yani odaya gidemiyoruz.
Bugün yine kuzenim Alya'yla, çok soğuktu çünkü geçen videoda donduk.
Oo.
İki paket sürpriz paket yaptık. Birini başka bir videoda açacağız. Birini bu videoda açacağız. Şimdi göster bakalım.
Bir de o araba.
İkisini de mi?
Evet.
Niye çıkıyor yoldan araba? Hadi adam, adam gidiyor yoldan
Bunlar bu Labubu, bu
Biri
çıkıyor, sen niye
Kuromi.
hangisini açalım önce?
o bir arabayı bulamayasın sen?
Neyse hangisini açalım ilk? Labubu mu Kuromi mi?
O bir arabayı bulacak kurtaracaklar da. Bir bak karşıdan araba geliyor.
Ya ilk başta Kuromi ile başlıyoruz. Ama Kuromi'de daha fazla var. İlk bunu açalım.
Sanki karşı diyecekler bak.
Aynen bence de. Şimdi bunun başına Alya.
Ya
Sanki karşı diyecekler
Şimdi
Adam yolu
ya.
ama
Nisa bırak.
yolu. Ne kadar
bırak onu,
Ama
kaçırdı
bağırmayın.
nereye kadar adam?
Of, arkası bak.
Dedi.
Yayalar.
Tamam neyse, şimdi bunun labubu mavi, yeşil, mor, turuncu, pembe, kahverengi, kırmızı, secret yani siyah rengarenk çıkabilir.
Yapmayacağım. Sessiz. Hiç komik değil yaptı.
Hadi bakalım o zaman Alya'cığım bunun başını açar mısın? Ben çok dikkatli değilim çünkü.
Şey şeyle.
Gel olmayı bakıyorsun.
Teknik altına bir kadın koy içine açıyor altına.
Hadi bakalım hızlı. Pika, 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 pika.
Benim salatalar
Çektik edelim.
Teknik oraya teknik.
Hadi.
Ya ben çekeyim.
Tamam. İlkini Alya açıyor.
Bir tanesini al.
Hayır, açamam.
Uzaktan bakalım.
Hangisi çıktı acaba? Aç bakalım.
Belli. Çok belli.
Aynen çok belli. Ama hangi renk ben valla paketleri özenli saydı, o kadar kağıt harcadık ya onlara.
Abi üç saniye söyleyemem
Deseydin ya.
Tamam, bunun
gerçekten.
Sen bunu boş ver.
özensiz oldu.
Vallahi. Evet.
Arkadaşlar size hangi renk?
Duvarı kızı da
Mavi bence çok güzel. En sevdiğim renk olduğu için.
Benimki yeşil.
orada yapar.
Acaba yeşil var mı?
Yani şeye çekince
Acaba
Yok çünkü.
çok güzel değil. Aynı gerçek
ya hiç böyle
Yok.
lavabo gibi, gibi özlüyor. Aa üstümde öldü. Ben bunu burama rozet diye asıyorum.
Hadi Sıla. Sıla bu doldu.
Bir şey olmaz. Ben bunu burama rozet diye açacağım gerçekten bu arada.
Ay.
Evet.
Bunu neden koymuyorsunuz? Onu en son yapacağız.
Bakın astım gerçekten.
Göster.
Şimdi
Neyle başlıyor? Ya istediğim masa mı?
neyse. Şimdi ben açıyorum.
Yaptın masayı canım.
Özenle açacağımız için şöyle.
Şuraya git. Orayı boş boşuna yaptık bu arada Nisa. O boş boşuna yap. Bana bu bir kesersin.
Dön bu tarafa. Labubula bana hangi renk çıkacak acaba? Şöyle.
Abla hangi harfle başlıyor bu ne? Bence mor.
Bence kahverengi. Çünkü dışından birazcık gözüküyor.
Yok.
Ne oldu?
Kahverengi.
Bu arada sesinde var mıymış?
ya bu var ya ne kadar
Evet. Secret çıkar inşallah. Şöyle kahverengi. Kahverengi de olduğu için rozet alamıyor.
Şaka şaka.
Ben bunların paketlerine... Gider misiniz sessiz?
Nisa haydi gidin.
Şimdi buradan...
Ben çekiyordum. İki tane sen çektin.
E tamam, sen çekmiş ol.
Geri sokacağım.
Yuh! Arabanın üstüne kardan adam yapmışlar. Adam da yıkmıyor. Koyayım ben.
Demek ki çocukları yapmış.
Ver. Aldım. Nisa gözükme.
Gider misiniz?
Ece yok da Nisa. Al babanın telefonunu al git. Yeşil.
Aa, Alya'nın en sevdiği renk. O yüzden rozet veriyorum Alya'ya taksın diye.
Mor çıksaydı ya.
Al canım.
Mor var, mor takarım ben.
Mor çıkarsa tabii.
Evet çıkarsa. Buna paketini şuraya koyayım. Kendisini de yanına koyayım.
Labubu. Bu da rozet olamıyor. Aa, aa, aa. Ben yeşil rengi çok seviyorum gerçekten. Yani güzel bir renk bence.
Patronun yine neden yapmadınız?
Nisa videomuzda gözükmez misin? Gider misin? Ses çıkarmaz mısın?
Evet.
Sen bu kadar yere sığmayın.
Alya istiyor, ben değil.
Dünyayı
Alya'yı da kıracaksan tamam.
Ay çok yakıştı bana. <laughs>
Tamam al senin olsun canım, o çok sevdiysen.
Tövbe tövbe.
Hangi renk çıkıyor?
Benim <laughs> o ne lan hangi
Mor.
bu mor altın aldım. Ver ben takacağım ya bana.
Tamam takacaksın, anladık. Bu arada kapatmıyorsun arkadan iğnesini.
Beyaz gibi gözüküyor bu arada.
İğnesini kapatmıyorsun, arkadan sadece sokuyorsun çünkü şey kırıldı oralar hep. Ee, arkasını gösterebilir miyim? Önce taslak çizmişim, sonra demişim ki labubu çizeceğim ben.
Ersin'i çıkart da görsün. Ne bileyim.
Hadi bakalım. Pika, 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 elfası, pika.
Ersin oradan, Ersin oradan izledim. Ne bileyim Ersin.
Nasıl kırmayı becerdin şu uçları?
Şimdi nereye gidiyor?
Evet.
Dedim ya o kaybolmuştu sonradan.
O alttan yaralandı.
Yeniden, yeniden hayata dön.
Bir liraya kalmış
Benim takamıyorum.
Nerede
Olsun bir şey olmaz, takmayacağım.
Tamam.
Çünkü takılmıyor.
Sordum onu. Kanada'ya gördüm onu.
Daha
Telefon seni.
Ver ben sana takayım.
öyle.
Çok dünya rozeti.
Ama Ersin dediler silah yakalattı.
Ay kocaman rozeti. Dünya rozeti aldım arkadaşlar, takacaklar bana şimdi.
Şey değil de silah değil. Silah attı.
Aynen, Alya'ya dünya rozeti veriyorlar. Sıfır başarılı Alya'ya.
Bizim saygılar sağ burada. Devlet öyle işi nasıl atmaya işte.
Tamamdır işte.
Benden başka değil ya.
Devlet onu nasıl işten atmaya?
Bir liraya
Çok dikkatli ol, düşmesin. Hadi o zaman devam edelim.
Öyle işi nasıl adam sağ
Lım lım.
Gerekiyor.
Au, açalım bakalım ne çıkacak.
Bakın rozet.
Çık bakayım.
Dedi rahmetli Mehmet Amca ki selam. Süleyman Yılmaz'ın altında da.
Ne oldu? Hı.
Yok bir şey olmadı ki.
Bir gün duyduk eve muhabbet da.
Sen kaçıncıyı açıyorsun?
Dedi ki ha şey indi
Az önce ben mi açtım?
Evet.
Sen açtın.
aşağı e, şeye mezara
Sen açtın ya. Aa ben açtım,
Hep Sıla, hep böyle
onlara
pardon.
yapıyorsun.
Yasin okuduk.
Saçını
Dedi Esin oraya
Tamam, sonra da senin olsun.
kaç tane var şu an?
bayram için. Bayram için mezara Yasin okuduk.
Kula labubu. Kula kula kula.
Dedi dedi
Kola yok bu arada serisinde.
Benimkinin ne?
ki Mehmet amca ben diyorum beni abi yapacaksın Sami Ahmet'in yanına.
Özel çıktı. Şunun bakın güzelliğine bakın. Bu benim oldu. Neyse. Hmm.
Nusret'in yanına.
Çıkar.
Zaten Nusret Bey diye Esin'in babası. Esin de dedi ki ben de senin bir arkana yemek.
Labubu'dan kola labubu. Sıla kayar. Aa ben buraya paket yok paketlemişim şurası.
Dersin ben bayram oldu. Hey Allah rahmet eylesin.
Sen yok değilsin.
Büyük bir... Ay bunun buraları hep yırtılmış ya.
Ama bak. O zaman
Kıyamam.
Sıla kayar mısın?
Hayır.
yani Mehmet Osman Gelsin her yol var.
Hep sen gözüküyorsun. Benim sandalyeme girdin.
Her yol ya. Acayip ucak o da çünkü. O bir daha gitti abi.
Hadi tamam Alya göster.
O da böyle
Alya.
Nisa şunu verir misin?
Hem de sıra evine. Ekmek yemiş, evine yatmış.
Sıla o kırk kırk sesler.
Ama değil iki seçmişti o alemi.
Sıla ben takmayacağım.
E böyle oluyor he. E böyle oluyor he.
Tamam Sıla kay ama.
Ben şimdi arkadaşlar Alya'da sarı kola çıktı. Alya'cığım bir türlü göstermediği için ben göstereyim dedim.
Evet. Şimdi labu.
Al canım.
Yeşil. Ve arkadaşlar videomuzun
Yedi liraydı.
Sonuna gelmiş bulunmaktayız.
geldik. Abone olup like atmayı unutmayın.
Crunchyroll'da çıkartayım.
Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.